Yani çok, artık son saniyelere geldik. Bu siz Mısır gezisini ne zaman gerçekleştirmeyi düşünüyorsunuz?
9-12 Eylül, yani gelecek pazartesi gideceğiz, Perşembe'de döneceğiz.
Anladım. Siz ve Sayın Korutürk mü gidecek?
Evet, 2-3 tane de gazeteci arkadaş var, bir de tercüman götüreceğiz.
Tercüman konusunda rahat mısınız? Bulabildiniz mi?
Bulmaya çalışıyoruz.
Çünkü o da büyük sıkıntıymış.
Biliyorum, biliyorum yani işte bildiğimiz bazı isimler vardı, onlar gelemiyor. Onların önerdiği bazı isimlerle temas halindeyiz. Çünkü bazı yetkililer İngilizce konuşacaklar ama Arapça, Türkçe konuşmak.
Evet, Arapça tercümanı gerek.
Evet.
Çünkü bu Türkiye'de gerçekten birçok insan biliyorum diyor ama tercümeye gelince fevkalade zor bir durumda kalıyoruz.
Aynen. Evet, evet.
Bu da bu kadar 75 milyonluk bir ülkede bulunamıyor bu tür insanlar.
Ayetullah Sistani'ye göndereceğimiz mektubun orijinali Türkçe ama Arapçaya çevirirken akla karayı seçtik.
Evet. Peki efendim, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldınız. Evet efendim, bir programın sonuna geldik. Dünyadan Yansımalar gelecek hafta yine sizlerle beraber olacak. Size iyi haftalar diliyoruz. İyi bir hafta geçirin, sağlık içinde olun, şen ve esenlik içinde kalın. Allah'a emanet olun efendim.